Evet hanımlar beyler, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayım. dokuz tane rakibimiz var. yedi altmış ikileri kuşandık. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Yorumlarda sohbet edebiliriz arkadaşlar. Biraz pusucu bir tayfaya denk geldim. Arkamdan ayak sesini duyuyorum ama bunu da bırakmak istemedim oradaki çocuğu. Uf, headshot bebeğim. Uy! Lan kaçma. Nice. Kaçmış ya. Bu mesafeden var ya şöyle e, yüz metreye kadar D P ile muhteşem killer alınıyor. Tavsiye ederim bu arada, deneyin. Ulan nasıl bayılmadı o? Üstte de varmış. Uzaktaki sesler olmasa insanı biraz korkutmuyor değil ya. Dalacağım içeri. Uy! Muhteşem refleksler. Yukarıdan bize bakıyor. Ya bir dur bir dur. Senin de bende gönlün var biliyorum da. Durmuyorsun kardeşim. Köşede. H D R'ın da bu özelliğini sevmiyorum ya. Beyaz yerler çok parlıyor. Hala oradaysa senin için güzel bir doğum günü hediyesi. Bombayı... Bomba çekmede bug oluyor arkadaşlar böyle. Arkama da gene biri geldi. Ulan hadi artık patla lan. Sana gönderdiğim hediyelerin hatırına. Bir tane yılanımız var diğer tarafta. Önde iki kişi. Bir iki kişi de solda herhalde. Şöyle yılandan bir başlayalım. Lan öl. Mermilerimin yarısı aşağıda kalıyor ya. Tamam hemen kit. Medkit candır ya. Oyun başı özellikle. Canınızı yüze çekiyor ya, çok iyi oluyor. Hemen çekelim. Tamam. Arkadaşlar dört kilimiz oldu. Allah bin bereket versin. Karşıdaki çocuğu da öldürebilirsem. Bom bomba attım var iki tane. Bak hala aynı yerde. Ya ona rushlamam için beni çok şey yapıyor şu an. Hani çok gıcıklık yapıyor bana da. Direkt dümdüz de gitmek istemiyorum. Diğer takımlardan dolayı. Ses yapınca bakıyorlar, ondan sonra ölüyoruz. Alttakiyle bir başlayalım. İşte dediğim olay bu ya. Bak içeri girmeden kaç canım kaldı. Hiç vurmadı adam, diğeri vurdu bütün hasarı oradan. Kendini de sislemiş, ne yapıyorsa orada.
Al. Madem sen sisliyorsun ben de sisleyeceğim seni. Hadi bakayım. Arap işte. Ondan sonra bir de gelir bana derler ki Turkish Camper. Kardeşim bizim neremiz camper? Aha sen camper. Lusun da iyiymiş ha. Nereden topladın lan bu kadar malzemeyi? Geliyor, diğeri geliyor. Gel gel, fullledim canı, gel. Lan nereden gördü benim dışarı çıkmadan şey yaptığımı? Ana! Hile bu arada ha. Vallahi billahi hile bak arkadaşlar. Geri sarın. Ağır çekim alın, gene izleyin. Ben dışarı zerre göstermedim ha. Oy. Oy, zaten yeni hesap. Muhtemelen ilk orijinal hesabı ban yedi bu çocuğun. Kaskı falan yoktu. Hiçbir şey yoktu hesapta. Nasıl gidiyor demiştik en son. Ee, ben eve gideceğim. Bu siz bu videoyu izlerken. Eve gidince de bu e, videolarını ya, yani yazdığınız yorumlara yanıtlar yazacağım. O yüzden yorum yazabilirsiniz. Bir ses. üç yedi. üç daha yedi. Ay, iki x'i de hiç sevmem ha. İyi. Ortayı bir açalım da gidelim buradan hemen yeni killer almaya doğru. yedi tane killimiz var. Allah bereket versin. Bir de hileci vurduk. Bence dokuz kill yerine geçer toplam. Pochinki'ye gideceğiz mecbur. School'dan kill çıkmadı dedim. Bir araç var burada. Önümde de adam. Ezmeye çalışacağım. Ezmeye çalışacağım. Ah çok yakın. Uy ne vurdun lan? Lan yavaş be kardeşim. Geliyor. Biraz daha yedim. üç yedi. Uy adam tüm adam tüm tuşlara bastı. Helal olsun. En son M yirmi dört bile denedi ama arkadaşlar güzel oynadık. sekiz kill. Allah bereket versin. Loot'u ne acaba bunun? Loot'ları fena değildi sanki ya. Yani. Aa kanca. Bu benim için her şeyde önemli. One man squad oynuyorsanız bu çok aşırı derecede hızlandırıyor oyununuzu. O yüzden kancasız çok yavaş oynuyorum. Ulan o adam nasıl görünüyor oradan bana? Tepede bir şey gördüm ha. Buradaydı az önce. Tam buradaydı. Nasıl göründüğünü de bilmiyorum. Köpek gibi bir şey koşuyordu buradan. Aha solda. Düştü. Direkt çekeceğim. Muhtemelen bunun kurt evcil hayvanı var. Onu, onu gördük biz. Bug'a giriyor ya bazen. Öldü. Neyse ezmeye gerek kalmadı. Ezecektim yoksa. Buralardan silah sesleri vardı ama Pochinki'ye biraz daha yakın sanıyorum. Aha önümde. Hiç gitmeyeyim ya. Uy, çok güzel sprey be. Kaç kişidir acaba toplam bu takımlar ya?
<laughs> Adamı birazcık araya sıkıştırmış olabilirim şöyle. Kapının arasına ufak. Oy onun avradını red zone düştü sandım. Motorlar, arabalar, red zone'lar. İki baygın, çok güzel sprey transfer. Motosikletli kaçma. Hah, adamsın lan sen. Kaçma oğlum. Yakın geliyor, gel gel gel. Oy dört x takılmış buna. Lan bu nereden takıldı? Ya vallahi ben takmadım bunu, otomatik takmış, diğeri de geliyor. Gelme lan. Çok kritik. Neyse canım var. En son ona güvendim. Vallahi yapacak bir şey yoktu. Ya.
Helal olsun. Üç numara hemen kaldır birimizi.
Şşş. Helal olsun ellere, eyvallah. Ya şey Groza'da eğer lazer takılı olmamış olsa şey lazer takılı olmuş olsaydı alırdım ya. dört x'i takmış en son baktığımız loot'la birlikte. Neyse ben şu ortayı açayım. Lan adam buradaymış zaten. Pusucuya bak. Hain. <laughs> Sen mi açtın burayı? Teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim. A V M'yi de almışsın. Ver onu da ver sana zahmet. Oy! Eski lootumdan daha full lootum var şu an. Oha arkadaşlar, böyle bir loot yok bu arada ya. A V M M dört, üç x, sekiz x ve full. E P sesi. Oy açıklalar. Yakaladım vallahi onları. Şöyle bir direkt çek. Şu oyunun belki de en zevkli şey olabilir ya. Yerde adam çekmek. Bayılıyorum ya. Çok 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 zevk alıyorum ya arkadaşlar. Böyle var ya, sürekli kan çıkıyor ya. Yani sadist miyim bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. <laughs> Nasıl yemedin lan? Loot yaptığı için yemedi ha. Loot yapmak bazen hayat kurtarır. Body yedi. A V M body shot yedi. E, yukarıdakini öldürdük. Oğlum ben gitmedim ki. Az önce body yedi yere, yere bir daha geldi adam ya. Böyle bir şey var mı? Neyse. E, bunlar Galata'dan fişek getirmiş atmışlar. Onu bir alalım. Tabi arabanın kendine hayrı yok da başka aracım yok. Mecbur bununla gideceğim. A M R verdi. Oy. on beş, altı, yirmi bir mermi. on mermi de onda var. Almayacağım. Bir tane daha drop var arkadaşlar. Bunu bir açalım. A U G verirse alabilirim. Onun harici yani çok da şu an dikkatimi çeken bir şey yok. A U G verdi. Gördüm adamı. Tek bir tane adam. Yakala kardeşim A V M mermisini. Hiç yemedi lan. Nasıl olur o?
Oy. <laughs> Rahmetli ateş etmeyi severdi. Scarlet ile.
رقم ثلاثة.
Şeyler diyor ama. Ya ne uğraştırdın öl işte ya.
فالحاني رقم ثلاثة.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Aynı var ya, Afrika'dan sesler geliyor sanki ya. Galiba yanlış görmediysem aynen doğru görmüşüm. Hadi lan, ne kadar uğraştırdı ya. Adam alışveriş yaparken yakaladık ya arkadaşlar. on beşinci kilimizi verdi bize sağ olsun. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Çatıya park etmem yok mu bunu? Allah. Ya benim bir buggy vardı ya. Tamam, bir şey olmadı ona. Bir takla attı o kadar. Bunda ne var? Haritada adam arıyorum. Savaşayım istiyorum. Ee, çok çok fazla adam bulamadım bu sefer. Sadece on beş kill aldım. Şu çatıdakini vurabilirsem eğer. Buradan buraya da rush atarım. Beklemem. Bu dakikadan sonrası zaten arkadaşlar geçiyor. Uy, canı azmış, tek yedi. üç yüz on altı metre düz klasik ama can yakan bir A V M vuruşu. Nice. Nice nice. Yeni drop düşüyor, ona da açayım. Bu arada bugün herhalde bir altı tane drop açtık mı maç? beş tane mi? beş tane açtık herhalde ya, altı değil de. Şurada bir şey var. Arabaymış. Çok uzaktan seçilmiyor arkadaşlar ya. Alan da orada. Oraya doğru yaklaşabilirim. Ama acele et- etmek de istemiyorum. Belki bu taraftan da kill alırız diye geldim ama mecbur gideceğim. Buradan göremiyorum yani adamları. Çok uzak. Şöyle tepenin ucuna park edeyim arabayı. Bir bakalım. En azından ne var ne yok bir görürüz. Olmaz mı? Aa, solda. Başka bir yerde. Uuu. Snake. Yılan ha. Allah. Allah Allah. Bir tane bile mermi değdiremedi. <laughs> Buradan herhalde. Oy! İncecik. Bunlar acaba benim ilk baydığım takım mı? Ben isimlerini hatırlamıyorum. Yorumları hatırlayanlar muhakkak yazsın arkadaşlar. O zaman bakmak aklıma gelmemişti. Şimdi bakıyorum. Snake, Baykuş. M C yaralı. O da gitti. M C yaralı bana on dokuzuncu kilimi armağan ediyor. Teşekkür ederim babam. Eyvallah cansın. Evet, e, bunu da hallettiğimize göre o zaman şöyle bir öne doğru geçelim. Son adamı bulamadım ya. M C yaralı da bayılmıştı galiba. Onun takım arkadaşı da son dördüncüsü yok. Lan şu... <laughs> Geçmiş olsun. Bildirimi nasıl gelmedi? Öldü sandım ben, oyunu bıraktım. Bak bak. Bak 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 bak. <laughs> Yani ilginç, ilginç bir pusuydu. Yakaladık onu da. Değerli arkadaşlar, yirmi tane killimiz ve üç bin dört yüz elli üç hasarımız var. otuz dört killik bir hasarımız vardı. Dünkü maçta birazcık botlar vardı ama bugün hiç bot denk gelmedi. Bu çok iyi bir şey. En azından temiz, güzel, akıcı bir oyun sunmuş oldum sizlere. üç tane ünvanımız var, yirmi tane killimiz var. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzleyen, destek olan herkese benden Alfa Taş Kafa'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni One Man Squad videolarında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Hoşça kalın.